Arkadaşlar e, basit armoni e, sistemiyle ilgili bir eser üzerinde size örnek göstereceğim. Kürdi bir eser. Aslında orijinal Kürdi değil tabi de özgün yorumuyla e, Kürdi icra ediliş şekliyle e, size birkaç basit armoni göstereceğim. Çünkü çok <clears throat> e, yoğun bir şey var, talep var. Hem özelden yazan arkadaşlar var. Şimdi elimdeki bağlama kısa kol bağlama düzeni Si'dir. Si'ye yakındır. Yani akorda bakmadım. Karar sesimiz işte bağlamada vurduğumuz yani bu değil de la do mi basmamız gerekiyor. Karar dediğimiz ölçülerde la do mi, la ne? Üst tel do'yu serçe parmakta aldık. Alt telde de mi'ye bastığımız zaman la do mi geliyor bak. La do mi bu. İkinci akorumuz orta parmak fa'da, işaret parmağı la'da, yüzük parmağı ya da serçe parmağı hangisi uygunsa re'de. Evet. Re minörü böyle alıyoruz. Yani fa, la, re. Ben e, parma, ellerim biraz iri olduğu için böyle alıyorum. Daha kolayıma gel, geliyor. Fa, la, re aldık. Do minörü basıyoruz. Bu çok basit. Alt telle orta teli işaret parmağıyla kapatın. Sol, do, mi basacağız yani. Sol, do, mi, sol, do, mi, sol, do, mi, sol, do, mi. Geldik si bemol akoruna. Gene aynı. Orta telle e, alt teli işaret parmağımızla kapatıp yüzük parmağımızla da re'yi alıyoruz. Fa, si, re, fa, si, re, fa, si, re, fa, si, re. Sol, do, mi, sol, do, mi, sol, do, mi, sol, do, mi, fa, si, re, fa, si, re, fa, si, re, fa, si, re, la, do, mi, la, do, mi, la, do, mi, la, Do, mi. Bu akorları kullanarak şimdi Gesi bağlarını mırıldanacağım. Geldik, çaldınız. Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Baştan itibaren bastığım, kullandığım seslere dikkat edin. Sonra burayı ekleyin, bakalım ne olacak.